Yamyam gibi daradık ha.
Red team is now winning. Baby Wolf.
Ya şerefsiz ya. Hadi iyi günler.
On Rivalry Mode.
Yeni bir Wolfteam videosundan herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün Aeria Games yani Almanya serverini tanıtacağım arkadaşlar. Ee, şöyle giriş yapalım. Ee, el son, e, tanıtımın sonunda da bir el oyun atarız arkadaşlar. Böyle girsin. Şu iki ve üçüncü şeyde bir şey yok yani. O, oralara göstermedim de. Ee, şöyle hemen şeyden başlamak istiyorum. Ee, silahlardan başlayalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elverici S L olsun şey olsun. Ee, burada satılıyor. Şu A P dediği bunlar nakit. V C dediği kurt parası. G'de gold yani altın. Bunlar da öyle söyleyeyim. Yani şu silahlar falan Türkiye'de altınla satılan silahlar değil. Bunlar burada altınla satılıyor. Böyle M beş yüz var mesela. Böyle tek tek bakmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle hızlıca indireyim, siz bakarsınız zaten. Böyle ikinci de Kanuni Pro üç bin. Big Kit üç bin altın. Yani bunların fiyatları burada böyle. Ve şu var, bu da iyi bir şey. Birinci slota koyuluyor. Ee, burada dikiş tutmaz Pro da altınla satılıyor arkadaşlar. Yani burada altınınız varsa kralsın yani. Altında her şey alınabiliyor. Aşağı yukarı. Çara adam akıllı dizersin yani altın varsa. Ha bak bir de şu bıçak çekme şekline bak. Burada tamamen farklı bir şey. <laughs> Değişik ama güzel olmuş. Bayağı bir şekilli bir şey yapıyor orada. İşte bura aynı böyle. Ee, güç zaten saçma sapan dövmeler, gereksiz dövmeler falan filan. Burada pek bir şey yok. Burada şu normal karakterler hepsi altında arkadaşlar. Şu yani set dizilebilen karakterler diyorum. Normal karakterler dediğim. Bunların hepsi altında arkadaşlar. Setler de zaten böyle. Ondan sonra e, kutular mesela e, şans kutusu altmış nakit burada. K P kutusu altı yüz kırk nakit. E, işte bunlar böyle. Kutular biraz daha ucuz.
Hatta her şey ucuz yani diğer Türkiye'ye göre. Türkiye'de altında pek bir şey alamazsın yani. Bak mesela yüzde otuz G P artırma. Ondan sonra şu intihar engelleyici falan. Bunlar hep altınlı. Güzel bir şey aslında ya. Ee, K P dükkanını göstereyim arkadaşlar. Böyle birinci silahlar böyle. İkinci silahlar böyle. Üç böyle. Üçte de işte yine dandik dunduk şeyler. Gereksiz şeyler. Ya Wolfteam'ın, e, eski hali gibi bu server. Böyle işte set itemlerde. Ve asıl bombaya geliyoruz arkadaşlar. Envantere girelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar permanent U S mi ne, nasıl okunuyor e, tam şey etmiyorum da yani bu sürekli kullanım anlamına geliyor. Bunları e, rütbe atladıkça veriyor. İlk başta vermiyor da her rütbe atladığınızda bir, bir e, sürekli kullanım hediye veriyor arkadaşlar. İşte slot T T olsun falan. Burada her şey sürekli kullanım. Ayrıyeten e, dükkandan gidip e, şey alabiliyorsunuz. Sürekli kullanım, belli bir nakit karşılığında sürekli kullanım silahı alabiliyorsunuz yani. Bir de öyle bir iyiliği var. İşte Big Kit falan. Şunu sekiz yüz altmış üç gün salladım oraya. İşte şu bomba falan hep sürekli kullanım arkadaşlar. Ee, ha şurada iki tane silah slot açtım. İlk iki slotlar dokuzar nakit yani. on sekiz nakit oluyor. Ee, telefondan bir on lira nakit çektim sadece. Başka da çekmedim bu çara. Bir tane de kurt slot açtıydım. İşte şurada. Yani çar böyle arkadaşlar. Şu dövmeleri falan rütbe atladığınızda süresiz veriyor.
Like a Hellcat.
Şurada e, setler var mesela. Şu e, normal karakterlerin setleri var. Bir de Pedro ile e, Christopher Smith'in e, yılbaşı seti olan süresiz kullanım arkadaşlar. Özel de böyle. Yani kendim kastım yaptım biraz bir şeyler. Hediyeliğimizde pek bir şeyler yok ama yani idare eder. Böyle zaten e, bir oyun sonra küp oluyoruz. Bir oyunda beraber atarız arkadaşlar. Yani bu server böyle arkadaşlar. Böyle bir hemen bir oda bulalım. Bir el oyun atarız. Bilgisayarda biraz kasıyor ama idareten.
Burada ee, insana insan bir oda bakalım da. Tamam, bu oda iyi. İnşallah hile gelmez. Bakalım rütbe atladığımızda hangi silah verecek onu da merak ediyorum. Ben de bilmiyorum yani. Buraya kadar geldim, bu rütbeye kadar olanını biliyorum. O iyi, oyunda yeni başlamış.
Dominate every enemy in this sector.
Bu Kar, Kar doksan sekiz zaten altın arkadaşlar.
Now we got the first fatality in your team.
Görmüşsünüzdür şeydeki. Orada adam vardı da. Abi direkt beni görüyorlar ya. Aa, Amazing Block geldi ya. Şerefsiz. Bu adam hile arkadaşlar. Yani yüzde yüz eminim o adam hile.
Red team is now winning. Baby Wolf. Headshot. Two combos. Metal Wolf.
Lan. <laughs> Şerefsiz bir karşımıza çıkmaz inşallah da. Sinir ediyor beni ya. Daha önce V S attım onunla.
Red team is now winning.
Abi hileyle ne zevk alıyorsunuz ya. Bak şerefsize bak. Bir canavar red bombaya oturur öyle ya.
Baby Wolf.
Bak Türk müsün diyor bana. Lan adımın sonunda zaten EfsaneZoomTR var. Kocaman T R yazısını görmüyor mu da soruyorum arkadaşım. <laughs> Şunu da bıçaklayalım.
Blue team reversed the game score.
Senin o ben yarım beynini sikeyim. Yarım o olmayan beynini de sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Gece gece bana küfür ettiriyor. Gecenin ikisinde hile açıyorsun geliyorsun ya.
Blue team reversed the game score.
Şerefsiz. Sinir oluyorum bunlara ya. Bu yabancı server arkadaşlar. Hile açanların yüzde doksan beşi Türk ya. Nasıl bir iştir ne bileyim. Her yerde kendisini belli ediyorlar. Oyunun sesi herhalde biraz fazla gibi geldi. Böyle biraz azaltalım. Ya bir oyunda da hile gelmese şaşarım ya.
Allah kaç. Onu gördük mü kaçacağız artık.
Blue team reversed the game score.
Abi ondan, ondan kaçıyoruz, adam arkadan.
Red team reversed the game score.
Hayır. Yapma bunu. Sana nasıl öldüm ben? Bota öldük ya. Vallahi bota öldük. Heh, bilgisayar kasıyor biraz, videodayım ya. O yüzden. Biraz da o yüzden yani fazla video atamıyorum. Bu bilgisayarı bir yenilemek lazım. Oo, güzel yedim.
Red team is now winning. Wolf. The king is captured.
Şuradan gidelim bari ya. O aralar biraz karıştı.
Sneak attack.
Bombaya oturttura.
Baby Wolf.
Oo, hile.
Headshot. Two combos. Metal Wolf. Red team is now winning. Sneak attack.
Dedi de adam oturtturuyorum normal bombaya da.
Sneak attack.
Şansa bak.
Two combos.
<laughs>
Metal Wolf. The king is captured.
Hileye karşı versus. Oo, adam güzel koydu ha. Adama helal olsun.
Baby Wolf. Red team is now winning.
Adam o arada biliyorum çünkü gördüm o araya kaçtı.
Two combos.
Benden kaçmaz yani.
Metal Wolf. The king is captured.
Sen saklandığını zannediyorsun ama benden kaçmaz o işler.
I am the king.
Sonuçta altı yıllık emeğimiz var yani bu oyunda. Hayır. Ya bir mermi değiştireydik ya. Yamyam gibi daradık ha.
Red team is now winning. Baby Wolf.
Ya şerefsiz ya. Hadi iyi günler.
On rivalry mode.
Lan nasıl ölmedi o? Neyse yerden bir daha topladık. Allah'tan bir şans kutusundan şey geldi. otuz günlük güçlü kullanıcı geldi arkadaşlar. Şans kutusu veriyor günlük. Normal etkinlik yaparak da e, sürekli kutu alabilirsiniz.
Red team is now winning.
Ve kazandık.
Mission complete. We win.
Adamda hile var ama oynamayı bilmiyor. Hileyle bile alamıyor. Ne diyelim? Alalım şimdi.
Altın küp olduk. Yalnız yani bu server çok zevkli arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim oynamanızı yani. Gerçekten güzel bir server. Bakalım bir ne verdi. D otuz altı P X C. Oo, güzel silah. Bunu sürekli kullanım verdi işte arkadaşlar. Söylediğim gibi her rütbe atladığınızda bir silah hediye veriyor zaten sürekli kullanım. Gördüğünüz gibi bu sürekli kullanımdır yani. Bunu ne yapalım? İlk slota koyuluyor mu ki bu? Koyulmuyormuş. Neyse arkadaşlar ya. Ben sonra ayarlarım. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.